Merhaba canlarım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet canlarım, ben ne yapıyorum? Yine yemek, yemek, yemek. Anneanne hep yemek yapıyor. Şimdi marketten geldim. Şimdi bir tane taze fasulye yemeği koyacağım. Arkadan da pirzola aldım. Rosto aldım. Onu buldum markette. Yani antrikot bulamadım. Rosto aldım ben de. Bugün onu pişireceğim. Onu terbiye edeceğim. Terbiyesine ne koyacağım sizlere göstereceğim. Şimdi bir taraftan yemeğimi koyayım. Sarımsağım bitmişti. Sarımsak aldım. Şimdi canlarım, <clears throat> bu dana rostonun içine soğan rendeleyeceğim. Terbiyesi için. Burada 1,5 kilodan fazla şey var. Rosto var. Pirzola var. Şimdi Kaan'cığım hep et yemek istiyor. Maalesef ben et pişirmek istemiyordum ama hani yani göz hakkı diye ne yapayım? Bütün şeyler YouTube yemekle dolu. Ben de ne çekeyim? Mecbur yaptığım yemeği çekeceğim. Akşamları kızım benim hafta sonu eti pişiriyordu. Ben pişirmiyordum. Göstermiyordum o yüzden zaten. Şimdi mecbur göstereceğim. Bugün yemek yapacağım Kaan'cığıma. Dün yaptığım sulu köfte maalesef yediler hepsini, <laughs> bitirdiler. Hiçbir şey kalmadı. Hatta ben patateslerinden yedim, suyundan, onlar yesin diye. Kıyma alacaktım ama kıymalık et bulamadım. Bunun da hiç yağı yok rostonun. Yağ olmadığı için bundan olmuyor köfte. Kasaptan da almak istemedim. Kasap o kadar kazık ki inanır mısınız? Yani rosto fiyatına bak, marketten aldığım bu rostonun fiyatına o yağlı rulo şeklinde sarmış kıymayı satıyor. O kadar pahalı. Gün içerisinde geliyormuş Soykan'a et. İki defa geliyormuş, iki defa bitiyormuş. Yakalayabilirsem alacağım. <laughs> Bakalım yakalayabileceğim mi? İnşallah yakalarım. Şimdi soğanımı koydum. Taze fasulyemi yağını da koyayım. Şöyle yağını. Yağ da burada dursun. Evet canlar. Bir yandan onu da yapayım. Bir yandan da yemeğimi. Sizi çevireceğim. Şu anda çevirmeyi unuttum.
Canlarım, sizleri şöyle yine buradan görürsünüz. Buradan anca açı buradan ayarlanıyor. Buradan görürsünüz beni. Buradan ayarlanıyor. Siz beni oradan görün. İçine soda koyacağım. Soda. Soda ne oluyor? Eti yumuşatıyor. Eti yumuşatıyor canlarım. Baharatları da çıkarayım. Soğanı da yemeğin bu taraftan yakmayayım. Çünkü unutuyorum da onu da yakıyorum. Birazcık da yemeğin içine et koysam. Kekik, kekik, kimyon, karabiber. Evet, bunun baharatları. Aman bu karabiber. Kimyon, kekik, bir de biraz da karabiber koyacağım. Biraz da karabiber canlarım. Neyle açayım? Şeyi açacağı var mı burada diye bakıyorum. Sodanın açacağı. Şu açar herhalde. Şununla açarım. Evet canlar. Şu yağlı yerlerinden biraz kalın etlerden açık şeye koyayım diyorum. Yemeğe de et koyayım biraz. Pek istemiyorlar ama biraz koyacağım. Dana eti çok kokmuyor biliyorsunuz. Yağlı yerlerinde. Şuralarda. Şöyle. Yanmasın bu altını kısayım onu da. Yanmasın canım. Yağlı yerlerini alayım da şeye girsin. Kuşbaşı olarak ayırayım. Kancığım yavrum et istiyor devamlı. Et ağırlıklı, Ramazan'da et ağırlıklı işte oruç tutarken kuvvetli şeyler yesin diye. Neyse çocuğum yesin yesin. Şuna şöyle, bu bıçak da kesmiyor. Et bıçağı değil ki.
Ben şöyle alayım. Ay ay. Ay boyum da erişmiyor. Bak bir sadece birinci kademenin alt kısmından bıçağı arkadan alamıyorum bunu. Doğru. Ben bir de eti yıkıyorum valla, yıkamadan eti pişiriyorlarmış ama yıkayınca da su salıyor ya canım. Ne yapalım, salsın. Yıkamadan yok. Ne yapayım? Ramazan'da maaşı etle harcıyor. Diğer zamanda her çeşit yemek yiyorlar da. Ramazan'da böyle. Çünkü birazcık da şeye veriyorum. Oğluma azıcık da yemek götürüyorum. Onun için gidiyorum, alışveriş yapıyorum. Evet, çok olmasın. Haydi oldu. Heh, tamam. Böyle işte canlar ya. Ne yapacağım? Yapmadan olmuyor. Pirzolayı yıkamadan tabii ki terbiye yapacağım. Çünkü o yıkanmıyor biliyorsunuz. O yıkadığın zaman olmaz. Ben bir süzgeç daha alayım mı? Etleri canlar. Öğlen oldu, saat 1'e geliyor işte. Ben anca anca geliyorum. Sizler ne yapıyorsunuz canlarım, iyi misiniz? Bu et de yemeğin içine yeter. Bu da yeter. Haftaya da Kızılay'a gideceğim ya. O zaman balık falan aldım. Kızılay'da. Ramazan'da çok balık yenmiyor ama. Yani.
Bir değişiklik olsun. Benim torunlar yemiyor pek de alabalık alırım. Veya şey alırım. Çupra. Onları alırım. Onu biraz yiyorlar. Yapacak bir şey yok. Açoşum seviyor. Hamsiyi açoş seviyor. Çok çok toruncuğum, küçük toruncuğum. Yavrum benim o kadar seviyor ki şeyi. Hamsiyi. Bunu da yapmayayım. Ben direkt şuna. Direkt şöyle. Yani. Etleri. Birini kalın yapmış. Etin. Ben nerede? Bir ara unuttum hatta kendim diyorum. İnce keserim diyorum. Orada kasap var ki sen niye keseceğim mübarek kadın. En son aklıma geldi. Dedim kasaba sen dedim şey yap. Parçalayayım böyle de pişmesi kolay olsun. Soğanın suyuyla beraber soğanın, bunun suyu yok zaten. Soğanın suyunu koyma dedik. Bu kırmızı soğanın suyu yok tamam ya. Susuz, susuz bir soğan. Yesinler de yesinler. Böyle işte oldu. Tuzunu atmayacağım. Tuzunu pişmeye yakın atıyorum. Tuz sertleştiriyor eti biliyorsunuz. Tuz sertleştiriyor. Şimdi baharatını. Buraya kaşık koymuşum ama kaşık da ne işe yarıyor bilmem. İçine kaçıyor. Şunun içine saklıyorum.
Tamam, hazır. Baharatlar hazır. Tamam. Karıştıralım eti. Pişe dursun o yemeğimiz. Şimdi sodamızı. Bu iki taraflı. Bir taraflıyla geniş kavanoz açılıyor. Bir tarafıyla şey açılıyor. Soda falan. <laughs> Gücüm yetmiyor bunu açmaya. Bak gördünüz mü? Bir şişe sodayı koydum. Öyle. Şimdi bunu kapatayım. Ağzını buzdolabında bekleteyim. Buzdolabında bekleteyim. Soğanı et bıçağını şöyle koyayım. Et bıçağını. Bu yemek burada. Bu et pişe dursun. Evet. Etini buraya alayım da. Salçasını da koyayım.
Evet canlar. Taraftan şunları bir yıkayayım. Bunu da çöpe. Tamam. Evet canlarım, şu soğanı da doğrayayım. Videomun da sonuna geldim. Yemeğin pişe dursun. Şu soğan parçayı da değerlendireceğim tabii ki. Onu da atmayacağım. Soğan kaç para? 10 liraydı. Kooperatife gitmedim ama inanır mısınız? Soykan'da soğanın kilosu 24,99, 25 lira olmuş. Yani soğan. Soğan öyle gördüm. Patates de 35 küsür müydü, 40 mıydı? Tam emin değilim. Bak onun farkına varmadım. Soğana baktım sadece. O kadar pahalı yani. Gerçekten o kadar pahalı.
Bunu da bir karıştırayım eti. Et burada kısıkta kaynasın eti. Bakarsın et çabuk pişmez diye. Et çabuk pişmezse diye onu ayrı tencereye aldım. Sonra birleştireceğim. Bakarsın yani rostolar pişmeyebiliyor. Büftekler çabuk pişmeyebiliyor. Antrikot pişiyor hemen de. Öbürküler biraz şüpheli. Taze fasulyenin içinde pişmez. Ben çünkü lokum gibi seviyorum içinde etin pişmesini. Bir miktar ayrı onu pişireceğim orada. Biraz bir sarımsak vardı. Öbürkülere uğraşmayayım şimdi. Doğralı olandan alayım. Vallahi çok koymuyorum ben kokuyor diye. İki tane küçük diş koyayım yeter. Çok fazla kokuyor istemiyorum sarımsak. Bazı kişiler bir baş, yarım baş sarımsak. Vallahi sevmiyorum canım ya. Tamam. Şimdi burada bunları alalım. Koyayım kavrulsun. Tabii ki bu buzluktan fasulye. İnanır mısınız fasulye görmedim. Yoktu herhalde de. Dolmalık biber 110 liraydı kilosu. Yazdan koyarsanız o kadar iyi oluyor ki. Canlarım. Evet canlarım, videomun sonuna geldi.
Bana destek vermeyi unutmayın. Videolarımı izleyin. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bu anneannenize destek çıkın. Olur mu canlarım? Kardeşlerim, evet bacılarım, yavrularım, hoşça kalın.